Selam, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Ben kahvemi yaptım, kartlarımı aldım, e, tütsümü yaktım, e, bir kötü enerjileri attım üstünden ve e, temiz enerjiler gelmesi için niyet ettim. Bugün bir eril, eril ve dişil açılımı yapacağım. Uzun zamandır yapmıyordum. Ve siz de böyle kahvelerinizi yapıp e, ekran başına gelin diyorum. Hemen başlayacağım. Öncelikle bu taraf eril, bu taraf dişiller olacak. Lütfen siz de aklınızdaki kişiyi lütfen böyle birkaç kez tekrar edin. Onunla ilgili neler düşünüyorsunuz, neler duymak istiyorsunuz. Çünkü enerjileriniz buraya geçiyor ve niyet edin. Hemen başlıyorum. Öncelikle ortak enerjinizi öğrenmek istiyorum. Ortak olarak ikinizin arasında gündeminizde ne var? Durum nedir? Bakalım işaret kartlarımız ne diyecek? İtibar ve yükseliş. Sanki ilişkiniz bir tık yukarı mı yükseliyor ya da gündeminizde iş mi var? Yani kariyer odaklı bir durum söz konusu olabilir. Aşkla ilgili de bir, şöyle görünüyor mu? Evet, şimdi aşkla ilgili de bir kart seçelim. Ortak enerjinizde neler vardır? İlahi güçten izin istiyoruz. Ee, bize bir yol göstermesi için. Bakalım. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Ee, sanki bir duaya mı ihtiyacınız var? Sanki bir şeyleri çözmek için çok fazla mı dua ediyorsunuz? E, duanız aşkla ilgili mi yoksa bir işle mi ilgili mi? İkinizin de ortak enerjiniz bu. Aynı zamanda bir de enerji kartı alayım. Ortak enerji. Sevgi meleği. Kalp çıkmış diyeyim size. Ben ortak enerjide bir aşk istiyorsunuz. Sevgisini size göstermesini istiyorsunuz. Şöyle olsa daha mı güzel olur çekim? Yani şöyle sanki daha net görünüyor kart. Ee, enerji kartlarında da ortak enerjide bir sevgi çıkmış. Birileri sevgi istiyor. Bu sevgi isteyen kişi sanki bir dişil enerji. Ee, onu söyleyebilirim. Bir tane de melek kartı alayım ortak enerjiye. Evet, ilişki. Sanki bir e, bir ilişki de yoksa aranızda sanki bir ilişkiniz olması için dua ediyorsunuz. E, ya da biri var hayatınızda ama henüz bir ilişkiye, bir iletişime geçilmemiş. E, bundan buna sevginizi göstermesini istiyorsunuz ve ilişkiye başlamak istiyorsunuz. Peki bu kişi kim? Yani bu kişi hayatınızda mı yoksa bir e, platonik bir aşk mı? Acaba duyguları var mı size? Şu an benim gördüğüm tamamen sanki bir platonik aşktan bahsediyor. Sanki o insanın bir haberi yok, bir tık haberi yokmuş gibi hislerim bu yönde. Bakalım kartlarımız da zaten söylemeye başlar bize.
Evet. Sevgili Eril, nasılsın? İyi misin? <laughs> Hemen bize nasıl olduğunu söyle bakalım. Nasılsın? Şu an neler hissediyorsun ve şu an gündeminde neler var? Evet sevgili Eril. Hmm, bir aşk acısı, bir kalp acısı, bir şeylerin acısını derinden hissetmiş. Ya da sizin bir ilişkiniz vardı, ilişkiniz koptu mu bu üçüncü kişiler yüzünden? Sanki ilişkinize bir üçüncü kişiler dahil olmuş. Ya da şunu söyleyebilirim, eğer henüz başlamamış bir ilişki ise, sizin sizin şu an gündeminiz bu yönde ilerliyorsa, e, sanki o kişinin hayatında bir üçüncü kişi daha var. Yani siz biraz daha ikinci plandasınız. Üçüncü kişi var hayatında. Yani hayatında birisi daha var gibi görünüyor. Eğer ilişkisi, ilişkiniz yok ise, eğer ilişki bir platonik bir aşksa onun hayatında biri var desem daha doğru. Eğer ki ilişkiniz varsa ilişkinize sanki e, üçüncü kişiler dahil olmuş. Gündeminde şu an o var. Bir aşk acısı çeken, bir üçüncü kişinin acısını çeken bir insan gibi görünüyor. Bir şeyden üzüntüsünü derinden, kalbine sanki bir bıçak saplanmış gibi hissediyor. İçine kapatmış. Yani sanki geçmişte bir güven problemi yaşamış bu insan. E, sanki bir darbe almış, bir yara almış birisinden. E, ve sanki geçmişe odaklı yaşayan bir insan çıkmış. Geçmişin izlerini hala üzerinden silemiyor. Bu ve bu üzerinden silemediği şey yeni bir ilişki ise ilişkiye karşı kendini kapatıyor. Ya da ilişkiniz varsa bu e, üçüncü kişilerin dahil olduğu durumdan dolayı içine kapanmış. E, tamamen böyle eskiden olan şeyleri düşünen bir karakter olarak çıkmış Eril karşımıza. Şu an onlara üzülüyor ve sabırla bir şeyleri bekliyor. Yani e, eğer ilişkiniz yoksa, platonik aşksa sanki size doğru gelmeyi düşünüyor. Ama biraz daha zamanı var diyor. Sanki bu daha önceki e, güven problemi yaşadığı ve e, geçmiş odaklı yaşadığı şeyleri atlatırsa sanki size doğru geliyor. Sabırla bekle diyor, dimdik dur diyor. İlişkisinin arkasında duran bir karakter. İtibar sahibi, e, yüksek yerlerde olan, kariyer anlamında güçlü, kuvvetli bir insan diyebilirim size. Yani iş güç hayatını çok seven bir insan. Hemen dişillere sormak istiyorum. Evet sevgili dişiller, siz nasılsınız? Şu an sizin gündeminizde. Bu kartlar düşünce almıyorum çünkü bu kart, bu deste o kadar büyük ki böyle elime sığmıyor. Ama çok da seviyorum. Yani vazgeçemediğim destelerden bir tanesi. Sanki böyle bana daha böyle minnoş, daha bir e, sempatik bir dişili andırıyor diyebilirim size. Yani sanki bir kupa karakterleri gibi düşünün böyle. O yüzden çok da sevdiğim için destemi ayrılamıyorum da. Ama düşenleri de almıyorum çünkü biliyorum ki bu benim e, elimde tutamadığım için fırlıyor kartlar.
Evet sevgili dişil, nasılsın? Hmm. Sevgili dişil bir iş düşünüyor, yani yüksek konumlarda. Sevgili dişil nasıl biliyor musunuz? Sevgili dişil konumunu çok yüksek yerlere taşımış, e, kariyer sahibi, işi gücü, işi gücü düşünen, aynı zamanda iki tarafta sanki bir Oğlak, Başak ve Boğa burcundan birileri olabilir. Yükseleni de e, Başak, Oğlak ve Boğa burcundan birileri olabilir. Yani çalışmayı, işi çok seven, e, böyle kariyer odaklı olan insanlar, yüksek yerlerde olan insanlardan bahsediyor. E, aynı zamanda iyiyim diyor. Şu an tamamen gündemimde iş var, iş güç var, çalışıyorum diyor. E, aynı zamanda biraz sanki böyle bir psikolojik bir yardım. Sanki birilerinden bir destek alıyor. Yani bilge sahibi, bilgin, e, yani yol yordam gösteren bir insandan yardım oluyor, alıyor. Sanki onun yardımına ihtiyacı var. Bu insan ona bir yoldaş oluyor. Aynı zamanda da sanki bir özgürlüğü kısıtlanmış bir arayış içerisinde. Bir şeyler yapmak istiyor. Sanki birileri bana bir yön göstersin istiyor. Sevgili dişilin gündeminde bunlar var. Aynı zamanda e, sanki bir şeylerin kaybını yaşamış. E, acaba bu üçüncü kişiler, ilişkiniz e, bitti mi sizin? Yani bir ilişki vardı ve sizin ilişkiniz bitti mi? Sanki bir kopukluk var burada. Üçüncü kişilerin dahil olduğu, aynı zamanda kayıplar yaşamış. Yani böyle çok güvendiğiniz insanlar sanki sizin ortak enerjinizde sizin aranıza girmiş, ilişkinize dahil olmuş ve sanki bir onlardan dolayı bir kopukluk yaşamışsınız. Hiç beklemediğiniz insanlar. E, ve o insanları da hayatınızdan çıkarmışsınız. E, iyi olmadığına inanmışsınız. O yüzden sanki bir kalp kırıklığı var, sanki dişil bir aşk istiyor. E, kalp, kalp çakrası biraz e, bu aralar sanki çalışmıyor. Daha çok hani böyle kalp aşk isteyen bir insan. Yani kopmuş bir ilişki. Daha çok şu an e, adapte olduğum nokta sanki bir ayrılık yaşanmış ilişkide. Bu yeni gelen ilişki platonik bir ilişki de değil aslında. Bu tamamen hikayesi sanki bir ayrılıktan doğmuş, bir üçüncü kişiler dahil olmuş. Bir taraf psikolojik yardım alıyor, bir taraf ruhsal çöküntüye girmiş, bir depresyon dönemi, depresyon enerjisi var diyebilirim. Evet sevgili erilim, anladık. Ee, biraz sıkıntılısın gündeminde. Peki düşüncelerin neler? E, düşüncelerinde şu an ben var mıyım mesela? Yani dişilin var mı senin şu an gündeminde? E, düşüncelerinde senin dişil, e, dişilin var mı? Onunla ilgili bir şeyler düşünüyor musun? Ne düşünüyorsun dişiline karşı?
Gittim diyor, ayrıldım ben ondan diyor. Ee, ama tekrardan barışmak istiyorum. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Sevgili eril gitmiş. Yani sanki e, o ilişkide o eril bir karanlığın içindeymiş. Yani bu ayrılıkta bile isteye gitmiş. Sevine sevine gitmiş diyebilirim sana. Yani gittim ama diyor, iyi ki gitmişim. Sanki bir yeniden doğdum ben diyor. Sıfırdan bir hayata başlamak istiyorum. Sıfırdan bir hayat kurmak istiyorum. Sanki bir yeni bir yuva. E, aynı zamanda eğer bu ayrılma noktasında bir çocuk varsa sanki çocuk e, daha çok eril tarafında kalmış, e, babayla yaşayan bir çocuktan bahsediyor. Diyor ki bir ayrılığım oldu. Ben çocuğumla şu an kendime bir yuva kurdum ve sıfırdan başlıyorum hayata. Bakın kartları da göstereyim. Çünkü ilgi alanı olan arkadaşlarım bunları izledikleri zaman kendilerine bir ders alıyorlar. Bundan eminim. Burada bir gitme enerjisi bile isteye, yani o ilişki onu karanlığa sokuyormuş ve burada bir kız çocuğuyla yeni bir yuva kurmuş, yepyeni bir hayat kurmaya karar vermiş çocuklarıyla beraber. Bakın bu eril ve dişil derken eril size bir erkek gibi de gelmesin. Yani ilişkide daha çok daha güçlü karakter, daha materyalist, daha çok maddiyeti, yani erkek gibi kadın da olabilir. Bu tarafta sanki böyle daha çok naif bir erkek de olabilir. Yani ilişkide sözü geçen düşünün. Daha çok onun sözü, onun eri, evinin eri olan bir karakter de olabilir bu. Biz şu an tamamen erkek olarak bakıyoruz ama erkek gibi bir kadın da olabilir. Öyle de düşünebilirsiniz. Hangi taraf size uyuyorsa o tarafı lütfen kendinize seçin, tamam mı? Anlaştık. Ee, peki devam ediyorum. Burada bir kızıyla beraber bir yuva kurmuş ve bu yuvada mutluyum diyor aslında. Yeniden bir hayata başlıyorum. Evet, gözüm hiçbir şey görmüyor. Ve o evden çıkarken yanıma hiçbir şey almadım. Tek düşündüğüm şey çocuğumdu. Hatta tüylerim diken diken oldu. E yani bir o yuvayla ilgili hiçbir şey görmek istemedim. Aldım başımı çıktım diyor. E, yani ne maddiyat, ne mülk, ne şey, hiçbir şey umurumda olmadı. Sıfır bir, bir hayata başlıyorum. Sanki bambaşka bir hayata başlıyorum. Evet, ayaklarım yere basmıyor. Ee, biraz burnumun dikine de gidiyorum aslında. Birileri beni uyarsa bile ben burnumun dikine de gidiyorum ama ben bu hayatı bile isteye kuruyorum. Bile isteye ayrıldım ben o insandan. Yani sanki karşıdaki insan hep böyle baskın bir karaktermiş gibi çıkmış hayatında. Sanki ilişki de o karşı tarafın, yani daha çok dişilin sözü geçen bir ilişkiymiş. Evet, düşüncelerini anladık. Bir yudum kahve içiyorum hemen izninizle.
Evet, ben mesela videoları çekerken hiçbir yeri de kesmiyorum. Açık ve net söyleyeyim. Yani sanki bir arkadaşımla konuşuyor gibi, sanki bir arkadaşıma anlatıyor gibi anlatıyorum. Yani burada mesela arkadan bir çocuğum çıkıp gelirse de hiç şaşırmayın. <laughs> Yani gayet doğal bir ortam olarak düşünün. Hiç kasmıyorum da kendime. Neyse onu söylüyorum. Açık ve net. Evet sevgili dişil. E, Eril'in düşüncelerini aldık. Senin düşüncelerin ne? Bize bir söyle bakalım. Senin düşüncelerin ne sevgili dişil? Dişile de sanki bu ayrılık iyi gelmiş. Ya sanki bir çocuk mu paylaşıldı? Sanki çocukların bir kısmını o aldı, bir kısmı annede kalmış gibi. Sanki bir, bir çocuk babada, bir çocuk annede kalmış. Yani bir, bir bölüşülmüş gibi bir durum var. Diyor ki benim düşüncelerim de şu diyor. Ya sanki o ilişkiden çıktım ama ya gerçekten bir karanlıktan çıktım. Bir güneş, bir aydınlanma. Sanki gün bana yeniden doğdu. Yani bir karanlıktaydım yıllardır o ilişkide ama ben yeniden doğdum ya diyor. Yeniden diyor ve e, sanki o evden çıkıp giden, bakın evi terk eden bir enerji. Görebiliyor musunuz? Şöyle yapsam. Hı. Bakın o evden çıktım gittim diyor. Yani bıraktım, hiç arkama bile bakmadım. Hiç arkama bile bakmadım. Aldım çıktım. Sanki çocuğumu aldım çıktım ben o evden diyor. Yani o da mutlu. İki tarafta gayet halinden memnun sanki ayrılıktan dolayı. Sadece şu an düşüncelerini merak ediyor. Belki de bir ayrılıktan çıkmış ve bir yeni bir ilişkiye de bakıyor olabilirsiniz. Bu videoyu izleyen arkadaşlarım, bir aşk istiyorsunuz. Yoğun bir e, tempolu bir ilişkiden, karanlık bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Bir aldatılma hikayeniz olabilir. Sanki yeni bir ilişki isteyen bir insan olarak da görünüyorsunuz gözümde. Hikayenin hangi tarafı size uyuyorsa onu lütfen e, çekin kendinize. Ve diyor ki düşüncelerinde yeni bir aşk da yatıyor. Bak. Bak arkadaşım. Görüyor musun? Ben o ilişkiden çıktım ama ben yeni bir ilişkiye de sıcak bakıyorum. Yani ben o defteri kapatmış olabilirim ama yani çok da terelelli diyor kısacası. Yeni bir aşk istiyorum diyor. Peki. Şuradan da yardım almak istiyorum. Şu düşünceler noktasında e, erile de dişile de birer kart seçmek istiyorum. Düşüncelerinde daha neler var erilin? Egolu. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Eril'in şu an istediği şey sanki az önce de söyledim ya, sanki ilişkide dişilin dediği dedik, dediğim dedik. Yani ben ne diyorsam o olacak bir karaktermiş. Sanki evde bir değer görmüyormuş bu adam. Bu kadının aklı fikri zikri para. Yani parayı düşünen bir insanmış sanki hayatında. Paraya, parasal konulardan dolayı da sıkıntılar yaşamışlar. Sanki çok fazla iş, kariyer düşünen bir insan dedim ya, Oğlak, Başak ve Boğa burcu olabilir bu karakter.
E, sanki daha çok işine yönelen, e, eşine yönelmeyen, daha çok iş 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 diyen bir karaktermiş ve diyor ki ben diyor ilişkimde diyor sanki tek başınaydım diyor. E, hiç takdir bile görmüyordum yaptığım işlerde. Yani ona sevgimi de göstersem hiçbir zaman e, takdir edilmiyordum. Tek isteğim benim takdir edilmekti. Biraz egolu olabilirim ama diyor e, takdir de edilebilirdim ki diyor yani. Bu yüzden sanki e, dışarıya kaydı gözün. Kaymasaydı yani bitseydi ilişkin sonra kayabilirdi yani net. Ama e, sanki ilişkide böyle biraz arka plana atılmış e, diyebilirim size. Düşüncelerde bu var. Peki sevgili Eril, duyguların neler? Bize bir de duygu, duygularını söyle bakalım. Duyguların neler? Ee, belki ayrılmış olabilirsin. Ayrıldığın kişiye karşı duyguların hala neler? Duyguların var mı? Ee, bakalım hemen. Bitirdim diyor. Sadece mahkeme sonucunu bekliyorum diyor. Ben de aydınlandım diyor. Gün bana sanki aydı, gün doğdu bana diyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Bakın e, benim şu an ona karşı duygularım tamamen e, mahkeme çıkmış. Mahkeme kartı. Sanki aranızda bir dava, bir boşanma davası söz konusu olabilir. Sanki ayrılan bir karakter çıkmış burada. Ben tamamen e, mahkeme sonucunu bekliyorum. Onunla bağım kalmasını istemiyorum. E, tek sorunumuz arada çocuk. Ben çocuklarımı problem yapıyorum. Belki ondan dolayı sorun yaşayabiliriz. Çünkü burada da çocuğuna düşkün bir insan, burada da çocuğuna düşkün bir karakter çıktı. E, tek sorun aramızdaki çocuk. Benim duygularımda şu an tamamen evlatlarım var diyor. Yani karşıdaki insana karşı, dişiline karşı bir şey düşünmüyor. Aklında yazmamış. E, yeni maceralar istiyor. Yeni ma- maceralara atılmak istiyorum diyor. Hayatıma yeni insanlar sokacağım diyor. Çünkü o ilişki beni çok yordu diyor. O ilişki bitince diyor sanki ben de bir aydınlandım. Bir karanlığın, burada da karanlıklar var. Bir karanlığın içinden çıktım. Güneş kartı. Muradıma erdim. O mahkemenin sonucunu bekliyorum diyor e, bize sevgili hmm, Eril. Peki sevgili dişil, senin duyguların neler? Hala bir şeyler hissediyor musun eriline karşı? Hani gündeminde bir barışma isteği var mı? Yoksa yeni bir hayat mı kurmak istiyorsun? Bakalım duyguların neler dişil erile karşı? Hayır, o da yeni bir hayat istiyor. Sıfırdan başlıyorum diyor. Bir şey değil mi? Duygular o kadar karşılıklı ki bu tarafta seçtiğim kartlar burada da aynıları çıkıyor. Yani inanamazsınız. Yani iki tarafta o kadar memnun halinden. Burada da hayalci çıktı. Burada da hayalci kartı çıktı. Yani ben de diyor yepyeni bir hayat kurdum kendime. Yeni bir hayat kurmak istiyorum. Evet, bunda da burnuma dikine gidiyorum. Gene kimseyi dinlemeyeceğim. Kimseyi takmayacağım. Yepyeni bir hayat kuruyorum ben diyor.
Ben de hiçbir şeye bakmadan, hiçbir şey almadan, ardına bakmadan gidiyorum diyor. E, beklentim ondan beklentim para, mal, mülk de değil diyor. Yani ben sadece bu ilişkiden kurtulmak istiyorum. Yepyeni maceralara doğru koşmak istiyorum. Heyecanım, motivasyonum, o enerjim var. Sanki o benim için o ilişki bir e, donanım sahibi oldum ben o ilişkide. Sanki benim için bir ders oldu diyebilirim size. Taraflardan bir tanesi aynı zamanda koç, pardon, yay, aslan burcu olabilir. Burada çünkü yay, aslan ve e, koç muydu? Koç burcunu simgeliyor burada çıkan karakter. E, evet, yanlış hatırlamıyorsam yanlış söylemiş olabilirim. Şu an çok emin değilim. E, aynı zamanda diyor ki benim şu an tamamen hedefime doğru konuş, koşuyorum. E, Koç, yay, aslan şimdi aklıma geldi. Takıldım, takılınca da hemen çözmem lazım. E, Koç, yay ve aslan burçlarından biri olabilir. E, taraflardan bir tanesi. Sanki eril taraf bu burçlardan olabilir. E, dişil taraf da daha çok e, boğa, boğa, e, oğlak ve başak burçlarından olabilir. Daha çok maddiyat düşünen, burada taraf tamamen yeni maceralar, ilgi, alaka isteyen bir taraf. E, gezmek isteyen bir hayat. Aynı zamanda yarım kaldığım yerden devam ediyorum. Dişilin duygularında e, tamamen o ilişki bitmiş, e, yeni bir ilişki, yani kendine yatırım yapmak istiyor dişil. Kendim için bir şeyler, bir şeyler yapmak istiyorum. Ben o ilişkide sanki tamamen böyle ya bir monoton bir hayat yaşıyordum. İşe git gel, işe git gel. Yani yepyeni bir hayat kurmak istiyorum kendime. Evlenebilirim. Çocuk da istiyorum. Yani sanki bir evlilik gibi durum olursa çocuk da yapabilirim ben diyor. Yani çok da takmıyor o ilişkiyi. Duyguları bu tarafa karşı iki tarafında yok. Duygular bitmiş, e, düşüncelerde de silinmiş, yeni hayatlar kurma isteği var. E, aynı zamanda e, iş sahibi bir insan da olabilir bu. Bakın burada da çünkü çıktı, burada da çıktı. Konum olarak yüksek mevkilerde olan bir yönetici pozisyonu olabilir, bir patron olabilir. Yani altında insanların olduğu, kariyer anlamında yüksek konforunda olan bir insan. Yani sanki yeni projelere atılıyor. Gündeminde, duygularında tamamen o var. Bitirdim diyor. Yeni duygulara da açığım diyor. Peki duygular için bir de enerji kartı almak istiyorum. Sevgili Eril. Duygularının enerjisinde neler var? Bakalım. Sabır, sabrediyorum diyor. Sabrettiğim şey tamamen mahkemeyle alakalı bu arada. Sabırla bekliyorum ben diyor. Peki dişilde ne var? Enerjisinde, duygular enerjisinde neler var?
Para. <laughs> Ya nedir bu dişilin, e, sanki kendini sağlama almak isteyen bir karakter. Yani maddi anlamda güçlü olmak istiyorum. Yani kendi, bu ilişkiden çıktım ama ben e, ayaklarımın üzerine durabilir miyim diyor kısacası. Tek düşündüğüm şey o diyor. O yüzden daha çok böyle kariyer ve iş odaklı yaşıyor hayatını şu an. Yapmak istediği tek şey enerjisinde şu an o var gündeminde. Yani sanki kendi kendini sağlama almak istiyor bu karakter. Ee, peki aşkla ilgili bakalım yeni bir aşk istiyor mu bu taraf? Ee, eril taraf. Bakalım dişil tarafta öyle bir aşk düşüncesi var mı? Sevgili eril, aşk istiyor musun? Evet, sanki hayatına biri giriyor, girecek ve yeniden bir ilişki, ilişkisi olabilir ve evlenmeyi de düşünüyor. Sanki bir ilişkisine üçüncü bir kişi dahil olmuş bu ilişki bitince ve o insanlar insanla da mahkeme sonucunu bekledikten sonra sanki bir nişan kıyılacak. Bu haberi alabilirsiniz. Peki dişil, senin var mı hayatında aşk? Yani rahat konuşuyorum çünkü bu ilişki bitmiş, iki tarafta çok memnun halinden. Geçmişi geçmişte bıraktım ben diyor. Ben geçmişi geçmişe bıraktım. Ben önüme bakıyorum. Çok da umurumda değil diyor açıkçası. Ve işaret kartı alıyorum. Bundan sonraki hayatları için sevgili Eril'in e, hayatında bir işaret ne olabilir mesela? Bir kart çekelim. Yenilenme. Yani yenileneceğim ben diyor. Sanki bu yükü e, sabırla bekliyorum. Bu mahkemeyi sabırla bekliyorum. E, yenileneceğim, yeniden doğacağım ben diyor. Tek istediğim o diyor. Eskiyi bırakıp yeni bir hayat kurmak istiyorum diyor. Peki dişil ne istiyor? Dişilin gündeminde neler var? Zafer. O da zaferi kutluyor. Yani bu taraf hep böyle sanki bir güç, kendini garantiye alma, zaferi ben kutlayacağım. Yani kazansa bile bu davayı sanki zaferi ben kutlayacağım. Ben yaptım, benim dediğim oldu e, taraf. Yani benim ben kazanmalıyım diyor size. Bu taraf daha çok böyle ben kurtulayım, bir rahatlayayım, e, çoluğuma çocuğuma bakayım eğer varsa ve bir yeni bir hayat kurmak istiyorum diyor. E, bir tane de enerji kartı aldık, pardon. Tamam, almayalım. Peki sevgili arkadaşlarım, e, bu hikayede hangi taraf sizi çekiyorsa onu lütfen alıp kabul edin. Çünkü iki taraf da yenilenmek istiyor. Yani ne diyebiliriz ki bu taraflara? E, daha fazla sorgulamaya da gerek yok. Buradan hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz diyorum. Görüşürüz.